Türkiye, Çin'den getirdiği üç milyon doz koronavirüs aşısını uygulamak için son hazırlıklarını tamamladı. Samsun'a da ulaşan yirmi altı bin aşı İl Sağlık Müdürlüğü'nden özel araçlarla hastanelere sevk edilmeye başlandı. Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammet Ali Oruç, koronavirüs aşılarının kentteki hastanelere dağıtımının başlandığını söyledi.
Bugün e, Sağlık Bakanlığımızdan gelmiş olan aşılarımızı hastanelerimize ve aile sağlığı merkezlerimize dağıtımına başladık. E, yirmi altı bin doz aşımız geldi ilk etapta. E, bu gelen aşılarımız e, ilk öncelikle e, sağlık çalışanlarımıza yapılacak. Daha sonrasında huzurevi sakinlerimize. Tabii bundan sonraki süreçte bakanlığımızın belirlemiş olduğu risk gruplarına göre altmış beş yaş üstü kronik hastalıkları olanlar ve diğer risk gruplarına göre günlük olarak güncelleme yapılarak bu aşılarımız yapılmış olacak.